Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben iyi sayılırım. Bu ara birazcık yoğunum, birazcık da hastayım. Dün çok ağrım vardı. Felaket bir baş ağrısı ve konuşmama isteği. Işık bile görmek istemiyordum o derece. O nedenle video da yükleyemedim, kusura bakmayın. Ee, bugün de böyle sıralı da hiç şey kendimi yorasım yoktu. Klasik gireyim dedim. Mathilda pick dedim, solo girdim. Bakalım neler yapacağız. Umarım güzel bir içerik çıkar. Ee, Mathilda'yı da ara sıra oynuyorum. Güzel hero. Çok e, meta değil ama güzel yani, diğer e, supportların yanında çok tercih edilmiyor açıkçası. Klasik diye çok önemsemedim. E, hemen alayım, oynayayım, çıkayım istiyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Dün video atmadım. Sizden de haberim yok dolayısıyla. Hemen şöyle Red'e yardım edelim. Bugün de aslında pek iyi değilim. Hala e, baş ağrım devam ediyor. Oyuna da çok odaklanamıyorum o nedenle. Baş ağrım çok olduğu için.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Hmm. Çok güzel. Nana'nın pasifini aldık. Güzel.
Hemen işe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Hop. W geliyor.
Yola çıksak daha iyi olur Quint.
Nana gitmemekte kararlı. Kesebiliriz aslında onu. Şu yukarıya doğru bir gideyim. Nata var karşıda da. Ee, aslında iyi bir tercih yapmışım, support tercihi. Çünkü bizim Q'muz Nata'nın görünmezliğini bozuyor arkadaşlar. Çimlerde falan olduğunda. Hop. Çok güzel. Artık ses mes de kalmadı bende. Yani bu baş ağrısı o kadar yordu ki beni.
Eksik olan bir şey var. Ben. Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Klasikte de sürekli şey yapıyorlar. Ee, genelde suikastçı çekiyorlar. Hem mide hem e, dolaşıma hem de ormana. Bazen dört suikastçı bile görüyorum klasikte. İşte altına da şey çekiyorlar.
En azından denedin.
Ee, suikastçı.
Başaramadın ama denedin.
O yüzden oynayamıyorsunuz. Yani karşıyı görerek de almadığınız için. Bu arada biraz fokus yedik ama kaplumbağayı aldı bizimki, güzel.
Savaştığım harika havalı
Gatot nereye atladın Gatot? Nana fena. Ultim açıldı. Geldim ona. Çok güzel. Aa, inanmıyorum. E kule bendeydi.
Nana gerçekten gitmemeye yemin etmiş.
Hemen işe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Kule bende gibi gördüm ama değildi.
Diyen şey güçlendirir.
Demek ki benim e, dönüş esnasında bazen çıkabiliyorum kuleden. Hayabusa'ya döndü demek ki.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Hı, burada mısın? Oy, şeyini attı, alev atışını attı. Öldür onu artık. Çok güzel. Eyvah, Nata da onu öldürdü. Şöyle çıkacağım. Çıkayım, çıkayım, çıkayım. Hayır, öldüm artık ya. Çok geç. <laughs> Çok geç. Ee, küfür etmeyin ya.
Yola çıksak daha iyi olur Clint.
Geliyorum oraya doğru. Eyvah, kalkanım yok.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben. Takımın bir kule yıktı. Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı dostlar tanıyorum.
Tamam. Çıkacağım buradan.
Daha hızlı olabilirim.
Nana, çok oluyorsun ama sen.
Ama asla arkana bakma.
Pasifini alamadım. Çok güzel. Nata benimle uğraşırken bizim Hayabusa kesti hepsini de çıkalım artık buradan. Nereye gidiyorsun? Gel hadi, gel. Tamam, Nana'nın pasifi gitti. Eyvah. Tuttu beni. Ölmeyelim buradan.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Sam bunlara bir şey işlemiyor yazmış. Allah'ım.
Topraklarda eksik olan bir şey var.
Tam güzel. Ultisini aldım. Oy, ultim boşa gitti birazcık ama.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Hoppa. Birazcık sattım burada. Siz benim gibi yapmayın. Çok e, gaza geldim. Hemen peşlerinden koşayım tutayım istedim de. Elimde Mathilda var yani. Ne yapabileceğim ki? Hatalı oynadık birazcık. Şimdi Ayaz çıkmamız gerekiyor. Hem Sun var hem Nata var. Karşıda sıkıntı yapacak hero'lar var. O yüzden e, Ayaz'ı önden tamamlamamız gerekiyor.
Bir kule yıktı.
Hemen gidelim o tarafa.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Hop. Kurtarabilir miyim ki?
Olabilirim.
<laughs> Kopyasını attım ya.
Eksik olan bir şey var.
Ve kurtaramadım. Yani kurtardım aslında. Oradan çıkarttım da Y S S ultisini öldü.
Anlamazdım.
Geleceğim oraya. Şunu bir iteyim. Siz çıkın. Aynen çıkmanız daha mantıklı.
En azından başaramadın ama denedin, değil mi?
Nana burada. Çok güzel. Y S S öldü. Yalnız Gatot'un düşmesi iyi olmadı pek.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Burayı da alalım hızlıdan. Lane'imiz ileride olsun.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahiptir. Yola çıksak daha iyi olur Wayne.
Sürüklüyorum vallahi peşimden herkese, böyle çatır çutur geliyorlar onlar da, güzel. Öldün sen. Çok iyi.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Arkada Nata var. Gel. Keseceğiz o Nata'yı şimdi. Ay failledim gene. Ben ne zaman böyle kesin konuşsam hep bir aksilik geliyor başıma. O yüzden kesin kesin konuşmayacağım artık. San öyle girilir mi? Arkadaş. Hop. Güzel. Kaplumbağayı da aldı Hayabusa. <clears throat> Pardon.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım. Daha hızlı olabilirim.
Kestik bunu. Çok güzel. Red'i de aldı. Kalkan vereceğim. Ölme. Ölmedi vallahi. Vallahi öldürtmedim onu ya. Çok güzel oldu bu arada. Fokusladılar ama bir işe yaramadı. Gel bakalım.
Bir şey var.
Ee, şimdi bir Athena çıkmamızın zamanı geldi. Nata, seni bırakmayacağım ki Nata.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Hoppa.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi?
Ölmeyeyim. Tamam, çıktık buradan, güzel.
Öldürmeyen şey güçlendirir. Ulti hazır değil.
Y S S'yi de uzun zamandır görmüyordum ama bu aralar görüyorum. Orada Nata var, gördüm. Öleceğim ama seni de öldürteceğim Nata. Güzel. <laughs> İyi oyunduydu, atalım. Geçen el de, e, aynı kişi karşıma geldi. Nata aldım ve ben mid oynuyordum. İşte Zask alayım ya da Xavier alayım, onu çekeyim istedim. Karşıda dört tane suikastçı, yani hiçbir şey yapamadım midde. Tankımız da çok kötüydü maalesef. Ve dört tane suikastçıya karşı büyücü oynuyorsanız eğer gerçekten çok kötü. Çok kötü bir durumda, e, kalıyorsunuz. Üçü birden zaten üstünüze atlıyor. Mid, e, tank ve şey jungle suikastçı çekiyorlar. Bu Nata da işte tank çekmiş. Tank olarak oynamıştı Nata'yı. O yüzden birazcık gıcığım ona.
Sözleşmece daha hızlı olabilirim.
Hop. Çok güzel be. Gatot da gördü bizi. Gel çıkalım artık.
Ben.
Lord alabiliriz. Nata'ya gidelim. Gel gel.
Yola çıksak daha iyi olur.
O Nata'yı bir daha keselim.
Yolumuz epey uzun.
Ha, yukarıdaymış Nata. Güzel. Hayabusa kesti bu sefer de. Nata artık deliriyordur. Hadi bakalım. Eyvah, öldün sen Haya.
Daha fazla heyecanlanamam.
Kalkan verdim, önüne geçtim. Şöyle çıkacağım. Güzel.
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
Kurtaracağım seni. Güzel.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Yalnız ben öleceğim ya. Bu ne?
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Dikkat. Paşa çık oradan. Nereye gidiyorsun paşa? Dikkat et.
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
Hop. Bırakmayacağım ki seni. Çok güzel be. Kestim Nana'yı ama ben öleceğim. Öldüm. <laughs> Olsun ya, çok problem değil. Bu arada yakmayı bitirebiliriz. Hem birazcık hasar verir hem de esareti var. İçinde güzel olur. Bakalım. Güzel kasmışız bu arada. Yalnız midimiz biraz e, geri kalmış. O da normal, karşıda suikastçı var. Mid oynayamıyorsunuz gerçekten. Lord'u kesmeleri lazım. Ben de geliyorum. Gatot'a yardım edeyim.
Yolumuz epey uzun. Kuleniz yıkıldı.
Hadi bakalım.
Kuleniz saldırı altında. Asla ama asla arkadaşın katledildi.
Fena satıyoruz yalnız. Bir iki kişiyi çıkartıyoruz aradan, sonrası yok. Ay, ultim boşa gitti gene. Eyvah! Bura ne böyle? Çok kalabalık. Her şeyi yedim valla. <laughs> Devam etmeleri lazım bu arada. Maçı istiyorsak eğer devam etmeliler. Evet Faşa, haklısın. Gerçekten haklısın. Eyvah! Hayabusa öldü. Güzel ölmedi. Çok iyi kaçtı bu arada. Oy! Birbirlerini kestiler. Güzel. NATO, NATO'nun ölmesi iyi oldu da bizim Haya'nın ölmesi pek iyi olmadı. Aa, doğdular.
Koridorları temizle.
Yani lane itip e, Lord almamız gerekiyor ama kimse lane itmiyor.
Başaramadın ama denedin, değil mi? Her an işe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Hop, Nata burada. Pardon, Nana. Nata diyorum.
Eksik olan bir şey var.
Nata da öldü.
Buraya kadar.
Hop, güzel.
Düşmanı katlettin.
<laughs> Deli edelim birazcık. Ultisini de aldım Harley'in.
Henüz yeterince güçlü değilim.
Biraz takımı satarak oynuyorum farkındayım ama yani elimden de bu kadar geliyor maalesef arkadaşlar.
Ben.
Bitirebilir miyiz ki Hayabusa?
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Bitmez ama ya.
Ulti hazır değil.
Çıkacağım ben de.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Lord'u alırsa bizim Gatot,
Mızraklarda eksik olan bir şey var.
yani Lord'a başlarsa o zaman bitirebiliriz.
Hadi Lord'u alalım artık.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Takımın lordu
Güzel. Şurayı da bir ittirmemiz gerek yalnız. Bayağı minyon var burada. Hadi bakalım.
Kaçabileceğini mi zannettin?
<laughs> Harley çok komik.
Ufukta güzel güneş yükseliyor. Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Tamam. Güzel kesti Y S S'yi.
Tamam. Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Lord da midden ilerliyor. Onunla birlikte bir şeyler yapabiliriz şu anda.
Asla ama asla arkana bak. Daha hızlı olabilir.
Hop. Vallahi uçarken bitti maç. Teşekkür ediyorum eğer buraya kadar izlediyseniz. Video hoşunuza gittiyse de bir like, bir yorum atarsanız beni çok memnun edersiniz. Kanalım sizin destekleriniz sayesinde gelişiyor. Ee, her gün yeni videolar atıyorum. Yeni videolardan da haberdar olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler hepinize. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.